Konuşmacımız Sayın Sera Ünlü'ye ve şimdi de Sayın FutureBright kurucusu Akan Abdula'yı davet etmek istiyoruz. Kendisi çok ciddi verilerle geleceğe ışık tutacak araştırmalar yapan bir isim. Buyursunlar. Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba. Ya bu kadar pazarlamacıya ne anlatılır sorusundan yola çıktım bu arada. Onun için şöyle çok ciddi veriler anlatmayacağım. Karar verdim, size sizi anlatacağım. Birçoğunuzla çalışıyorum. Dolayısıyla birçoğunuzla çalıştığım için etkin bir CMO'nun ne yaptığının sırlarını biliyorum. Şöyle bir liste yazdım. 5 dakikam var, hızlı saymam lazım. 1. Artık sadece krizle ilgili aramıyorsunuz bizi. Çok hoşuma gidiyor bu. Çünkü Covid'den sonra aradınız. Sonra dediniz ki ekonomik kriz var. Şimdi diyorsunuz ki Putin bomba atar mı kafamıza? Belli ki bu krizler bitmeyecek. Evergreen düşünmeye başlıyorsunuz. Bu arada taktiksel pazarlama yapmayacağız anlamına gelmiyor bu. Yapıyorsunuz ve çok da iyi yapıyorsunuz ama uzun vadeli de düşünmeyi de biliyorsunuz. Evergreen geçerli devam eden içgörüleri sormaya başladınız. Bunun için etkinsiniz. Türkiye'de çok para olmasa da yurt dışında çok para olduğunun farkındasınız. 100 trilyon dolara yakın bir para var fonlarda. Bu para kendisine proje arıyor, bulamayacak çünkü dünyanın sürdürülebilirlik sorunu var. Bu dünya bu şekilde devam ederse 1,5 gezegene de daha ihtiyacımız var. Dolayısıyla biliyorsunuz ki yeni değer dijitalde ve sanal kamusal alanda. İşte buna meta diyebiliriz şimdi. Yarın ne diyeceğimizi bilmiyorum. Bambaşka bir ismi de olabilir. Metaverse tutar tutmaz bilmiyorum ama değerin sanalda olacağını kesin biliyorsunuz. Çünkü dünyanın bu paraya vereceği bir projesi elinde yok. Türkiye'nin tüketicisinin %69'unun alım gücünü kaybettiğinin farkındasınız ama panik yapmıyorsunuz. Çünkü rakamlara bakıyorsunuz ve likitlerin hala yüksek olduğunu görüyorsunuz. Öz sermaye olmasa da tüketicinin elinde kredi kartları var ve bu kredi kartların %47.5'i bloke ama 52.5'i de boş. Dolayısıyla 2022 yılının düşündüğümüz kadar kötü geçmeyeceğinin farkındasınız. Enseyi de karartmıyorsunuz, panik de yapmıyorsunuz. Eve kapanmayı görüyorsunuz. Bir kısmınız bu ev tüketiminin içine nasıl gireriz sorusunu soruyorsunuz. O journey'leri, o shopper'ları çok ciddi şekilde soruyorsunuz bize ama bir kısmınız da bu tüketici nasıl dışarıya çıkarılır sorusunu bize soruyorsunuz. Devam ediyorum. Hayat tarzları. Çok yakından bakıyorsunuz hayat tarzlarına ve buradaki değişiklikleri görüyorsunuz. Özellikle bu aralar modern muhafazakarı sormaya başladınız. Altını çiziyorum. Modern muhafazakarı sormaya başladınız. Sorarsanız, daha da çok sorarsanız iyi olacak. Son 10 yılda %8'den %15'e çıktılar. Alım güçleri de çok ciddi şekilde arttı. Endişeli modern dediğimiz kitle %10.6'dan 9.4'e düştü. 667 bin endişeli modern ülkeyi terk etti. Dolayısıyla siz de bunun <laughs> farkındasınız ki her şeyi doğru yapsanız dahi küçülmüş bir segmentle devam edemezsiniz. Bunu nereden kapatacaksınız? Modern muhafazakardan ve bunu bize bolca soruyorsunuz.
Tüketicilerin sadece fiyatçı olmadığını çok iyi biliyorsunuz. Aman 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 fiyat, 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 en iyi fiyat değil arkadaşlar. Tabii ki tüketici akıllı görünmek istiyor ve iyi fiyatın peşinde ama hala en büyük segment deneyimci dediğimiz segment %34. Dolayısıyla deneyime harcadığım parayı azaltayım ki bu dijital de olabilir, offline deneyim de olabilir. Zaten seamless bir dünyadasınız ama deneyimden para keseyim, fiyat düşüreyim demiyorsunuz. Çünkü derseniz bunun bedeli çok yüksek olacaktır ve bunun da çok iyi farkındasınızdır. Sürdürülebilirlik fazlaca konuşuyorsunuz, iyi de yapıyorsunuz. Covid'den önce sürdürülebilirlik konusu %1,5'un meselesiydi. Covid'den sonra %43, yangınlardan sonra %77. Halk vatanın kendine yetmesi diyor sürdürülebilir. Sürdürülebilirlik diye bir kavram kullanmıyor. Halk su konuşuyor. Çünkü yağmur yok, yağmur yoksa elektrik yok, elektrik yoksa mutfak yangını var. Dolayısıyla sürdürülebilirlik bir romantizm değil. Bunun çok farkındasınız ve buna odaklanıyorsunuz. İkinci baktığınız konu enerji. Üçüncü baktığınız konu sağlık. Pandemi, Covid artık konu olmaktan çıktı. Neyi konuşuyoruz hep beraber? Obeziteye bakıyoruz, tansiyona bakıyoruz, kalp krizlerine bakıyoruz. Bir ülkenin popülasyon %10'u obez olduğu anda ülkenin ekonomisi %1 küçülüyor. Ülkemizin obez ortalaması %30. Türkiye'de kadınların %40'ı obez, erkeklerin %20'si obez. Onun için Türkiye'nin ortalaması %30. Emin olun Covid'den daha çok konuşacağınız bir pandemi var. O da obezite, yani sağlıklı beslenme. Yani good life dünyası hepiniz için önemli olacak. Türkiye'nin %79'unun çok stresli olduğunun farkındasınız. Şeye de bakıyorsunuz, antidepresan kullanımının 12 milyondan 60 milyon kutuya çıktığının çok iyi farkındasınız. Ve böyle devam edersek her iki kişiden birisinin antidepresan kullanmakla hayatta kalacağını da farkındasınız. Onun için şunun çok iyi farkındasınız ki anksiyetenin ilacı kontrolü tüketiciye vermek. Yani sadece yukarıdan konuşmak ve onlara falan ben buradayım sen sırtını bana daya değil, biraz o kontrol duygusunu tüketiciye vermek. Biraz o kontrol duygusunu tüketiciye hissettirmek. Çünkü anksiyete aslında kontrolsüz hissetmek demektir. Onun için biz buradaki markaların hepsi kontrolü paylaşıyor müşterileriyle. Sadece yukarıdan konuşmuyor. Şunun farkındasınız, 2-3 tane şey daha söyleyeceğim ve kapatacağım. Dayanışma ve paylaşıma çok önem veriyorsunuz. Dayanışmaya geçti tüketici. Bir de paylaşım ekonomisi markalarının yukarıya çıkacağını hepimiz biliyoruz. Paylaşım ekonomisinden biraz fintech tarafına da hepiniz bakıyorsunuz. Bakmaya da devam edin. Çünkü payment sistemleri özellikle çok hareketli, hareketli olmasının sebeplerinden bir tanesi o agregatörler. Bugün bir sürü FMCG markasını kuşakta ben göremez hale geldim. Agregatörler ama içeri agregatörler dedim hepsi buradalar, Getir'ler, Trendyol'lar. Peki bunlar ne yaratıyorlar? Hepimiz için pozitif bir şey yaratıyorlar aslında. Non-bankable olan Türkiye'yi yavaş yavaş bankable hale getiriyorlar. Dolayısıyla dijitalde hiç beklemediğiniz bazı kitleleri, yani non-bankable kitleleri yavaş yavaş görmeye başladınız ve onlarla ilgileniyorsunuz.
Birçoğunuz, hatta buradaki hepiniz Channel Before Brand'e demeye başladınız. Yanlış anlaşılmasın, marka hala çok önemli ama marka sadece marka benim işimdir demiyorsunuz. Kanal da benim işimdir diyorsunuz. Aynen öyle yapmaya da devam edin. Kanallar en az markalar kadar Türkiye'de önemli. Bir de gelecek 10 yılını çok fazla konuşuyorsunuz Türkiye'nin. Kentleşmeye bakıyorsunuz. Türkiye'nin artık gençleşmediğini, çok hızlı şekilde yaşlandığını, dolayısıyla sadece gençler değil, orta yaş segmentlerinde sizin müşterinizin olduğunun çok farkındasınız. Ve aile tipolojisinin değiştiğinin de farkındasınız. Geniş aile kavramı yok. Geniş aile kavramı Türkiye'de sadece %14 şu anda. Anne baba tek çocuk. Bu da bu arada yeni segmentler de var. Hep onu anlatıyorum. O zaman ama bu kadar da övmeyeyim sizi. Kötü bir şeyle bitireyim. Bir konuda korkuyorsunuz. Korkmuyor olmanız lazım. O da alttan gelen dip dalgalardaki bazı segmentleri göz ardı etmeye çalışıyorsunuz. Etmeyin. Siyasetle sizin işiniz ayrı. Mesela şu anda benim gördüğüm önemli bir segment. Türkiye'de boşanma ivmesi ilk defa evlilik ivmesinden yüksek. Türkiye'de boşanmış çocuklu kadın segmenti devasa bir hızla büyüyor. Ben onlara Amazon bekar anneler diyorum. Önemliler, hiçbirimiz onlara konuşmuyoruz. Konuşmaktan da çekiniyoruz. Göz ardı edemeyeceksiniz. Niye bunu anlatıyorum? Alttan gelen o dip dalgalardan korkmayın, çekinmeyin. Siyaset söylem başka, bizim işimiz müşteriyi mutlu etmek. Çok teşekkür ederim.